Merhaba Egenet T V izleyicileri. Bugün yine sokaklardayız ve röportaj için belirlediğimiz konu son zamanlarda sizi en çok sinirlendiren şeyler nelerdir? Gençler, sizi son zamanlarda en çok sinirlendiren şeyler neler?
Okulum kapatıldı. En çok sinirlendiren buydu. Bayağı bir mağdur oldum. İşler çok yavaş işliyor. Benim sorunum şu anlık bu. Yani en çok sinirlendim.
Peki mağduriyetin e, giderildi mi?
Mağduriyetim giderildi. Hani kaydım oldu ama daha derslere başlayamadım. İntibak süreci dediler ve bayağı bir uzun süre oldu. Herkes derse başladı. Ben şu an hala daha başlayamadım.
İnsanlar çok gevşek.
<laughs> Nasıl yani?
Çok rahat, samimiyet yok. Ne bileyim ya. Bilmiyorum. Çok sıkıcılar yani. <laughs>
Şehrin gürültüsü, trafiği. Başka yok.
Sizin?
Katılıyorum eşime.
Peki, teşekkürler.
Sağ olun. Ee, boşluktayım bu aralarda. İş başvurusu falan onlarla uğraşıyorum. Biraz gerginlik oluyor ister istemez. Onun haricinde her şey normal gidiyor.
Peki, inşallah en yakın zamanda iş bulursunuz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şu anki e, durumun adaletsizliği diyeyim. Yani eşitlik yok. E, sistemde bozukluk var. Öyle.
Peki, teşekkür ederiz. Senin?
Hmm,
Eğitim sistemi dermiş.
Okulların çok erken açılıyor.
Kaç gibi açılıyor okullar, ilkokul?
Yedi buçukta başlıyor dersler.
Çok erken kalkmaktan şikayetçi galiba. Peki, teşekkürler. Sağ olun.
Ee, Bir insanın olduğundan daha değişik görünmesi veya daha değişik görünmeye çalışması.
Peki, teşekkürler.
Yaşlanmak. Yaşlanmayı sevmiyorum. Dinç kalmak istiyorum. En çok o. Geri kalan devletimiz her şeyimizi veriyor Allah'a şükür. Bir şikayetimiz yok. Yani yetmiş yedi.
Ama sen gayet dinç gözüküyorsun. Bunun sebebi nedir yani? Formülü var mı?
Formülü genç yaşta çok spor yaptım.
Süper.
S- sigara içmekle beraber daha iyi olabilirdim. Kestim sigarayı, on sene oldu. İşte şimdi orta budala geçiniyoruz yani, yaşıyoruz. Sağlık konusunda hastaneler amade bize. Çok şükür. Şikayetimiz yok o konuda. Geri kalan kendimize düşüyor ne yapmamız lazımsa dinç kalmak için. Bu kadar.
Peki, teşekkürler, maşallah.
Yalan. Onun dışında hiçbir şey beni sinirlendirmiyor. Yani yalan yani.
Tecrübe ettiniz mi peki bunu?
Evet, maalesef ki oldu. Tecrübe oldu yani. Teşekkür ederim.
Ee, yalan. Yani evet. Bir kişinin söylediği bir yalan beni çok sinirlendirir. Onun dışında e, riyakarlık, Ee, böyle şu an için bir anda aklıma
Bayanlar çokça yalan dediler. Tecrübeyle sabit galiba bunlar.
Ee, açıkçası tecrübeyle değil de yani insanlara e, güven duymak istiyorsunuz. Ee, bu yüzden de bir kişi bu illa bir erkek olması gerekmiyor. Bir yakınınız bir de olabilir, bir kız arkadaşınız da olabilir. Ee, yalanla karşılaşınca insan üzülüyor tabii ki. Güven sarsılıyor. Bu yüzden.
Çok sinirlendiren şeyler nelerdir?
Ne gibi yani?
İnsanların umursamaz olduğu, hani bu toplumda yaşayan insanların böyle saygı, sevgi çerçevesini geçtiğinin farkındayım. Ne bileyim, eski insanlar daha iyi diyorlar ya, bence eski insanlar daha iyi. Şu anki hep çakal çukal, herkes birbirinin ayağını kaydırmanın peşinde. Herkes tam gaz yolunda. <laughs>
Bizim de aynı şekilde ya, değişen bir şey yok. İnsanların hani değişik olması ve ne bileyim aynı şekilde ya, bildiğiniz gibi. <laughs>
Her.
Evet. Ee, Valla trafik başka da güzel, her şey güzel, Türkiye güzel. Ülkemiz güzel.
Siz nereden geliyorsunuz?
Almanya, Stuttgart'a geliyorum. Biraz insanlar da kurallara uysa daha güzel.
Avrupa'da daha çok kurallara uyulduğunu biz de biliyoruz. Maalesef bizim insanımız.
Bize ters gelse de ama güzel.
Evet.
Güzel.
Şartlar çok kötü burada. Çok güzel bir cennet ülkemiz var gerçekten.
Kıymet bilmiyoruz galiba.
Evet, düzen yok. Ha. Hiç kural yok ya. Kim kime gidiyor işte. Türkiye'miz çok güzel aslında. Cennet bir ülke, harika. Gerçekten çok güzel. Ama halkımız biraz daha buna değer verse, kurallara uysa.
İzmir daha güzel.
Beğendin mi? Ben de beğendim de işte kurallar, halkımız, sistem, tıkış tıkış, hiçbir şeye uymuyorlar. Düzen yok. Bize ya ters geliyor ya da siz alışmışsınız, bilemiyorum artık.
Bize ters geliyor gibi geliyor bana.
Bize ters geliyor gerçekten. Biz orada tam düzene oturduk, her şey sistemi var. Ama burada yok. Yok yok. Geçiyorsun, kadın seni itikliyor, erkek seni itikliyor. Kavga oluyor, dövüş oluyor. Gerekmez aslında, dostluk, kardeşçe, barışça yaşasak daha güzel değil mi? Ama çok güzel gerçekten.
Yaşamda vallahi şu sigara içme olayları. Az önce de oturduk bir yerde. Yani önünde arkanda oturanlar da içiyor. Yolda yani yürürken zaten sigara içiliyor. O çok rahatsız ediyor bizi.
Bir sigara içmeyen olarak siz çok rahatsız oluyorsunuz.
Aynen öyle, aynen öyle canım. Evet.
Peki, teşekkür ederim.
Karşımdaki insanın bana yalan söylemesi, kendi olarak çıkmaması karşıma. Bir de e, halledilebilir problemlerin büyütülmesi. Budur yani.
Çevreyle ilgili valla ben söyleyeyim. Yerlere çok çöp atıyorlar. Beni sinirlendiriyor. Az önce denizin halini gördüm. Kirlenmiş resmen. Hani sev gülmesin Sevmiyorum mesela öyle olmasını. Çöp tenekeleri burada var. Hani onlara koysalar bence daha iyi olurdu.
Peki çevre dışında seni en çok sinirlendiren şeyler nedir? Özel hayatında mesela.
Ha, özel hayatımda. Ha bir de az önce e, mesela bir örnek göstereyim kendimden. Tanımadığım insan mesela hani gel fotoğraf çekelim diyor. Hani seni tanımıyorum. Ben neden sana fotoğraf çekeyim ki, değil mi? Bu beni sinirlendirir çünkü. Onun yüzünden mesela gezmek istediğim yerlere gitmek istemiyorum.
Anlıyorum. Senin?
Ben de insanların e, hoşgörüsüzlüğü beni çok sinirlendiriyor yani. <laughs> Ben de öyle olmak zorunda değilim sonuçta.
Olduğun gibi kabul etmemelerinden mi bahsediyorsun seni insanların? Ya da değiştirmek istemelerinden mi?
Farklı görüyorlar yani. <laughs> Evet.
Tarz olarak mı?
Tarz olarak, insanlara bakış açısı olarak yani biraz ilerlemek değil amaçları.
Peki, teşekkür ederim.
Ya fazla şey yok yani. Ee, yalan söyleyen kişiler, sözünü tutmayan kişiler fazla hani insanlarla fazla muhatapta olmamak daha iyi bazen. Yani bu kadar.
Valla ben sakin bir insanım yani. Kolay kolay sinirlenmem.
Peki en çok neye sinirlendiniz ya da neye sinirlenirsiniz?
İşte diyorum ya, sinirlenmem yani.
Hiç sinirlenmediniz bu zamana kadar.
Kolay kolay yok, sinirlenmem yani. Niye sinirleneyim ki?
Aa, süper.
Yaşamak güzel. Niye sinirlenip de boşu boşuna canımızı üzelim? Değil mi?
Nelerdir güzel soru. İnsanların yalan konuşması. Ondan sonra ne bileyim kötü insanlar çok yani. Öyle yani bir şey söyleyemeyeceğim şu an.
Gürültü, yani ne bileyim hayat şartları, yani ona benzer şeylerdir ya. Yani stres. <laughs> Yani bilmiyorum ki vallahi.
Hayatınız çok mu stresli?
Yani iş, e, koşturmaca, çalışma, ne bileyim e, buna benzer şeyler işte yani hayat bu şekilde devam ediyor.
Instagram'dan sevgilimin <laughs> bazı kızların eklemesi.
Ya şimdi şöyle, bizim toplumda genelde şey var. Mesela siz de sinirlendiniz. Bu çöp olayları falan çok fazla var. Bunlar sinirlendiriyor.
Peki çevre dışında özel hayatınızda en çok neye sinirlenirsiniz?
Mesela sev, Instagram'da sevgilimle fotoğrafım var. Kızlar onu ekliyor ve ben buna çok sinir olurum yani.
Bugün başımıza geldi.
Ve bugün geldi yani bu.
Geldi yani bugün başımıza bizim bu. Ya ikimizin fotoğrafı var, sen niye ekliyorsun yani? Niçin ekliyorsun sen? Orada sevgili var, alnının yazısı var yani. Sen niye ekliyorsun yani?
Buradan da duyuralım o zaman.
Duyuralım, eklemeyin arkadaşım, eklemeyin yani. Bak biz kuduruyoruz, histeri krizi geçiriyoruz ondan sonra. Biz yapmayın yani. Bu kadar.
Bu ayakkabılar ne peki?
Sevgilisini aldı.
Sevgilim aldı.
Peki. Hiç hayatınızda haksızlığa uğradınız mı?
Yani zaman zaman tabii oluyor. En azından e, herhangi bir yerde kuyruğa girdiğinizde dışarıdan birinin gelip girmesi.
Saygısızlık ve haksızlık.
Aynen, aynen.
Peki.
Valla söylemesem daha iyi ya. Söylemeyeyim ben.
Neden?
Yani memnunum. Hiçbir rahatsızlığım yok.
Sinirlendiren şeyler atıyorum ki yalan olabilir, saygısızlık olabilir, çevrenin kirlenmesi olabilir. Bu tarz.
Yok, teşekkürler, sağ olun.
En çok herhalde yalan yalandan hoşlanmıyorum. Aynen, yalan söylenildiği zaman. Bir de böyle yalanı kapatmaya çalışıldığı zaman.
Daha da sinirleniyorsunuz.
Evet, daha da sinirleniyorum.
<laughs> Erkekler. <laughs> En çok sinirlendiren şeyler erkekler yani.
Ne gibi yani? Erkeklerin neyi?
Odunluğu. <laughs> Pardon abi. <laughs> Aynen ya, bence de senden. Öyle.
Bir şey yaşamışsınız galiba bununla ilgili.
Evet. <laughs> Anlatmayayım şimdi, bu hangi kanalda çıkacak?
Egenet T V'de yayınlanacak.
Ha, anladım. Yani genellikle odun oluyorlar. Hani bundan şikayetçiyiz. Bizi sinirlendiren şeyler bunlar. Öyle.
Düşüncesiz.
Hani e, böyle pahalı hediyeler falan değil. E, bir çiçek ya da bir güzel söz. Ama bunlar olmayınca da işte böyle sinirleniyoruz.
Düşünülmek istiyorsunuz yani.
Evet, kesinlikle. Öyle yani. Ay kablo dolandım. Ben geçeyim artık.
En çok sinirlendiren şeyler. Yani yapılması gereken, evet yapılmamış olan haksız, yani yani şöyle söyleyeyim. E, olabilecek şeylerin olamaması beni çok sinirlendiriyor. Öyle söyleyebilirim. Evet.
Ne gibi yani?
Ne gibi? E, yani her insanın e, yiyeceği bir yemek varken kimilerinin aç kalması gerçekten beni sinirlendiren bir olaylardan.
Adaletsizlik.
Evet, adaletsizlik kesinlikle. Bu şekilde yani böyle örnekler, bu tarz, buna benzer. Bu şekilde.
Çok var şeyi.
Sayalım.
Mesela kardeşlerime çok kızıyorum.
Neye? Pardon?
Kardeşlerime.
Ne için?
E, gelip gitmiyorlar, halimatımı sormuyorlar ondan.
Yalnız bırakıyorlar sizi.
Evet. Yalnız yaşıyorum zaten. Ne yapayım? Allah'a şükür ediyorum. Allah bin şükür olsun.
Teşekkür ederim.
E, sağ ol.
Hmm. Bir şey söyle.
Ne söyleyeyim?
Özel hayatınızda mesela.
Sen söyle.
Aklıma bir şey gelmiyor şu anda ya.
Benim de hiç gelmedi vallahi.
Vallahi bir şey gelmiyor.
Şeyler. Biri bana bir şey söylediği zaman çok sinirlenirim.
Ne gibi?
Kızarım. Yani bir şey söylediği zaman veyahut da bir şey yaptığı zaman çok sinirlenirim. Çok kızarım. Onu dövmeye bile kalkarım. Harbiden. Vallahi öyle.
Karşılıklı olarak anlayışsız olması.
Sizin?
İnatçılık. Eşimin inatçılığı.
Beyefendiye bir gönderme yapıldı burada.
Evet, aynen öyle.
Nasıl orta yolu buluyorsunuz peki inatçılık yapıldığı zamanda?
Vallahi ikimiz de inatçıyız, orta yolu bulamıyoruz genelde. Zor oluyor yani.